Tefo neredesin lan? Kerteceğim. Senin işini ben yapıyorum.
Alo?
Ha, ben de senden bahsediyordum Tefo kardeşim. Nasıl keyifler gıcır?
Çok şükür efendim.
Var mı benden bir emrin?
Yok, o nasıl söz Ali Bey?
Postayı bırakmışsın gitmişsin. Dükkana gideceğim, senin işini ben yapıyorum. Ben sana bu herifin peşinden ayrılma demedim mi?
Ailevi bir mesele vardı. Kusura bakmayın Ali Bey, hemen geliyorum.
Yemişim meseleni. Senin ailen biziz artık oğlum. Neyse. Ne yapacaksan yap da öyle gel. Bugün şanslı günündesin. Hava güzel. Manzara güzel. Ama bir daha olmasın. S**erim ağzına.
Kusura bakma yeğen. Şeker yasak bana. İstersen şeker niyetine bir hikaye anlatayım sana. Ha? Hasan Sabbah'ı bilir misin? Hasan Sabbah, yalçın bir dağın tepesindeki bir adam. Kartal yuvası bir kalede oturuyor. Alamut Kalesi'nde. Krallıkları deviren, adalet dağıtan, dehşet saçan bir adam. O zamanın Selçuklu Sultanı Selahaddin, bu Hasan Sabbah'ın peşine kelle avcılarını göndermiş. Hasan Sabbah'ın kellesini istemiş. Gel zaman git zaman Hasan Sabbah'ın elçisi sultana gitmiş saraya. Elçi gelmiş demiş ki sultana bir lafımız olacak. Sultan buyur söyle demiş. Elçi bakmış şöyle demiş ki bu kalabalık olmaz. Sultan kalabalığı göndermiş. Elçi demiş ki bu korumalar da gitsin. Lafım sana demiş. Sultan iyice merak etmiş, korumaları da göndermiş. O zaman elçi sultanın yanındaki iki kölemen korumaya bakmış. Demiş ki onları da gönder. Sultan demiş ki onları göndermem.
Onlar benim oğullarım. En çok onlara güvenirim. Biz üçümüz bir kişiyiz demiş. Hadi söyle yahut da git. O zaman elçi o iki kölemen korumaya dönmüş. Demiş ki size kılıçlarınızı çekin ve hükümdara kıyın desem ne yaparsınız? İki adam tereddüt bile etmemiş. Emrin olur demiş. Bunun üzerine elçi arkasına bile bakmadan çekip gitmiş. Ertesi gün Sultan Selahaddin Hasan Sabbah'ın peşine gönderdiği kelle avcılarını geri çağırmış.
Güzel hikaye.
Hmm. Sence bu hikayede ben kimim?
Sen Hasan Sabbah'sın.
Ben elçiyim. Elçi. Peki sen kimsin?
Ben eli kılıcında kölemenim.
Ha. Peki bir gün elçi sana bir laf getirirse ne yapacaksın?
Kusura bakma dayı, ben basit adamım. Öyle senin kadar anlamam kitaplardan. Eğer sözü getiren sözün sahibi ise ne gerek var elçiye?
Ee, senin kafanı fazla karıştırmayalım yani. Peki Ezel sana vurma derse, ben vur dersem ne yapacaksın?
Öyle söylesene dayı. Sen vur dersen vuracağım elbet. Dayı şu Hasan Sabbah'ın kitabını ver de okuyayım. Okuyalım ki kime sıkacağımızı bilelim.
Sen kitapla kafayı karıştırma kardeş. Lafı dinle yeter. Hadi bakalım. Hadi iyi günler olsun sana. Ezel, nereye düştün öyle yani?
Çalışıyorum dayı. Buyur.
Hiç. Dün akşamdan konuşamadık. Bir faydam oldu mu merak ettim.
Sağ ol. Tamamdır. Ama bana yaptırmadığın şeyleri üstüne alıyorsun. Dikkat et üstüne yapışmasın.
Sırada ne var?
Daha önce bir iş var.
Ee, var mı yardıma ihtiyaç?
Yok. Bu diğerleri gibi değil. Kendi kendine giriyor kafese. İnsanın serbest bırakası geliyor vallahi.
Ee, bırakacak mısın yeğen?
Konuşuruz dayı.
Çocuklar, beğendik mi hediyeleri? Güzel, güzel. Tamam. Güzel. Güzel.
Sessiz olun çocuklar. Laf dinleyin, yaramazlık yapmayın.
Müdür bey, bize bir beş dakika izin verir misiniz? Hem hasret gidermiş oluruz.
Aa, tabii ben sizin için şey etmiştim.
Teşekkür ederim.
Ezel abi, Ezel abi. Bu abla senin şey mi?
Yenge mi?
Hayır değilim çocuklar.
Aa abla kaçırma sakın. Ezel abi çok yakışıklı.
Bir de çok zengin.
Onlar geçici şeyler çocuklar. Ben iyi kalpli birini arıyorum.
Ben çok iyi kalpliyim abla. Beni al.
Ben al abla, ben al. Hemen kendi yatağımı da yapıyorum.
Oy. Of.
Öpüyor ama almaz seni bir kere. Çok küçüksün sen.
Gel bakayım buraya. Gel, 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 gel. Küçük mü dediler sana? Ha? Gösterelim mi onlara kimin küçük olduğunu? Göster bakayım pençelerini. Kaldır ellerini. Kaldır. Hadi korkutalım onları. Bir de bunları korkutalım. Şimdi burada. Hoppa. Bir de buraya. Ya gösterdik onlara kimin küçük olduğunu. Gel bakayım. Hadi bakalım.
Hadi oturun bakalım.
Resme mi merak saldın?
Konuşmak istemiyorum.
Haber verdiler. Kaçmışsın yine.
Hem de daha uzağa.
Nereye?
Hadi git.
Gitmeyeceğim.
Gideceksin tabii. Hadi git.
Kağıda mı yapsan?
Ezel Bey ne kadar özel biridir anlatamam. Bizi hiç yalnız bırakmaz, hep gelir. Çok cömerttir sağ olsun.
O çocuk kim?
on iki yıldan fazladır bizimle. Çocuklar buraya gelinceye kadar ne sorunlar yaşamış oluyorlar bilemezsiniz.
Ezel'le
Ezel Bey buraya geldiğinde onunla ilgilendi. Ama ne yaptıysa iletişim kuramadı.
öksüz mü?
Ya onun hikayesi de fenadır. Annesi geldi bıraktı bunu. Daha yeni doğmuş, küçücük. Annesinin bir de kızı var. Onu aldı, buna bakamıyorum dedi, bıraktı.
Babası?
Babasını vurmuşlar. Güvenlikçiymiş. Bir soygunda vurmuşlar.
Savaşmak, hasmınla savaşmak değildir aslında. Savaşmak, özünde kaçınılmaz sona karşı savaşmaktır. O yüzden o sona arkanı döneceksin. Arkandaki uçurum hiç yokmuş gibi saldıracaksın bir sonraki güne. Çünkü kazanmak sonunda sadece bir gün daha kazanmaktır.
Ezel.
Yine mi geldi?
Hiç gitmiyor ki. Kapının önüne tünemiş. İtiyoruz, yolluyoruz, geri oturuyor.
Abi. Abi. Geldin mi abi?
Ne istiyorsun?
Ee, bunları geri yollamışlar. Ben de sana kendim anlatmaya geldim.
Mert.
Bir kere teşekkür aldım. Ama matematikten zayıf almıştım. Ya sen bunu da bilmiyorsun ki. Çünkü yan sırada bir kız vardı. Böyle kıvırcık saçları vardı.
Mert.
E, neyse işte. Sonra çok çalıştım. Annem teşekkür aldığını duyunca böyle gözleri doldu. Babam da bana yeni bir tane bisiklet aldı. Ama salak şey dün binerken beni sırtından attı. Bak dizime ne oldu.
Mert! İstemiyorum mektuplarını. Ben yolladım mektuplarını geri.
Ama...
Bana bak.
Ama abi...
Ne kalın kafalısın anlamıyor musun sen? Görmek istemiyorum seni diyorum. Niye gelip duruyorsun? Niye?
Söz verdin çünkü.
Ne?
Söz verdin çünkü. Nerede olursam olayım, çağırırsam gelirim dedin. Buradayım işte abi. Çağırıyorum.
Mert.
Çağırıyorum abi, niye gelmiyorsun?
Allah'ım.
Abi, büyüyünce bile demiştin. Büyüyünce bile beni kollayacağını söylemiştin. Sensiz olmaz ki abi. Ben sensiz büyüyemem.
Açın. Açın. Açın!
A- abi.
Ali abi.
Savaşmak aslında hasmınla savaşmak değil. Sevdiklerin için savaşmaktır.
Bu nerede çıkacak şimdi?
Ee, manşette çıkacak. Bakabilir miyim?
Tabii buyurun. Ali Bey siz misiniz efendim? Hoş geldiniz. He. Ortak bir dostumuz sizi çok methetti.
Ha, Hıyar Recep'i diyorsun. Kral dairesini hazırlasın diyor, uğrayacakmış.
Buralarda mı kalıyorlardı?
Ha yok, e, onlar tecrit hücresi. Ceza aldıklarında ancak. Tabii o günün şartları.
Abim kaldı mı hiç burada?
Ben oradan ayrılalı yedi yıl oldu. Ama durun bir bakalım. Her şey burada bizde.
Kaç gün kalmış?
yüz on dokuz, heh, üç de burada yüz yirmi iki. E, ama bunlar ilk zamanlar. E, daha sonra hiç yok bakın.
Fare gibi kapamak işe yaramış yani.
Ama bakın buraya e, yazmışım.
Bu mahkum her gün bir sorun çıkartıyormuş. Bakın burada yazıyor. Bir keresinde bunu bıçaklamışlar. Dursun Bey bunu revire alacakmış. Yok demiş biri, vermemiş. İslah edecekler ya, kendilerine benzetecekler.
Siz hatırlıyor musunuz peki Ömer'i? Yani nasıldı buradaki hayatı? Ne bileyim, kimle konuşurdu mesela?
Yani tek mahkumu hatırlamak mümkün değil ismiyle. Ee, ama bir dakika. Heh, şuraya bir not düşmüşüm. Bu şey... E, hani böyle hatırı sayılır mahkumlar olur. Ali Bey bilir. Kol kanat gererler küçüklere. Ee, biz de buraya not düşeriz ki...
Kimmiş? Yazıyor mu?
Bakıyorum. Ee, bulacağım. Heh.
Kim?
Yok, yok ben ben yanlış e, yanlış hatırlamışım.
E buldun da hani.
Yok ben hata yapmışım. Ee, başkasıydı o. Ee, çok memnun oldum geldiğinize.
Gidiyor muyuz?
Efendim e, çok selam. İzninizle. E, benim çıkmam lazım. İşlerime döneceğim.
İyi misin hocam? Yine şeydeki gibi oldun. Asansördeki gibi.
Tesadüf. Hep sendeyken daralıyorum.
Tabii sen alışık değilsin böyle yerlere. Bizim Ömer sekiz sene yattı.
Bir daha da kalkamamış zaten.
Ömer diyordum. İnsan onca sene tek başına nasıl yapar? Kimle dertleşiyordu acaba? Belki bir yere bir şeyler karalamıştır. Birinin de eline geçmiştir.
Bana niye soruyorsun Ali? Bende ne alakası var?
E sen akıllısın ya. Belki çocuğa da akıl verirsin diye.
Açın kapıyı.
Dur. Siz Ömer Uçar'ın arkadaşı mısınız?
Kardeşiyim ben. Hapishanedeki hayatını araştırıyorum.
O zaman yanlış yerdesiniz.
Ya biliyorum, daha önce Aziziye cezaevindeydi ama.
Oradaydım ben de. Ömer hapse gelmeden önce hiçti, hiç.
Ne diyorsun ya sen? Ha?
Ömer'i Ömer yapan adam başkadır. Yeni çıktı dışarı.
İsim?
Ramiz Karaeski. Dayı.
Nasıl bulacağız abi bu adamı?
Sen bulmayacaksın, ben bulacağım.
Ali abi.
Sen bu herifin kim olduğunu biliyor musun? Bu adam var ya, bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam. kırk yıl önce İstanbul'da kumarı idare eden adam bu işte.
kırk yıl önce diyorsun yani abi.
Ha, yaşlıdır, yalnızdır, açık kafadan kırıktır. Ama adı yeter. Dayı, dayı derler. Ve senin boyunu fersah fersah aşar. Sen uzak dur. Ben bulacağım, ben soracağım. Bütün cevapları da alacağım. Anlaştık mı? Hadi şimdi bin arabaya. Ha Cengiz, gittik. Aç avucunu. Ha yok, sana demedim. E konuştuk. Bir şey bulduk mu? Yok. Bilmediğimiz bir şey yok. İşte sekiz yıl yatmış Ömer. Hücreye atmışlar. Ha. Şişlemişler. Öldürüp atmışlar. Bilmediğimiz bir şey yok yani, rahat ol. Ha yok. Kimse yok. Kimsenin adı geçmedi. Tamam. Bul onu bana.
Bırak çalsın, bırak.
Bu Ali bozmuş kafayı dayı sende. İzin ver şu Ezel'e sorayım. Ne yapmamızı istiyor?
Şuraya bırak. Yeğen, iki sahibi olan köpeğin hikayesini bilir misin ha? İkisi de geçmişler karşısına. Biri bana gel demiş, öteki bana gel demiş. Köpek şaşırmış.
Kaçmış mı?
Yok. Şaşırmış köpek gitmiş bir tanesini hart diye ısırmış. O zaman ne yapmışlar? Çat diye köpeği vurmuşlar, iyi mi?
Kimse sormamış mı köpeğe? Nereye gitmek istersin diye.
Sahibi köpeğin değil, köpek sahibinin ağzına bakacak ye. Köpeği köpek yapan sadakatidir. Teslim olunmadan sadık olunmaz ye. Zamanı geliyor yeğen. Bugünlerin birinde seni yanıma çağıracağım. Çağırdığımda geleceksin mi yanıma?
Ne yapmam gerek dayı?
Soru sormayı bırakman.
Ne bu?
Git bunu Ali'ye ver.
Anlat.
Çıktığından beri gören yok.
Bunların Zula'da bir otoparkı, galerisi bir şeysi olur. Var mı öyle bir şey?
Yok abi, hiçbir şey kalmamış. yirmi yıl önce girmiş içeri, hepsini talan etmişler.
Akraba?
Üç oğlu var. Dayı hapse girince bunlar ganimeti aralarında paylaşmışlar.
Getirin onları bana.
Ölmüşler. Sözde ecelleriyle ama şüpheli.
Nasıl şüpheli?
Ayrı yerlerde ama aynı gün. yirmi beş Ağustos iki bin bir. Kimse oğullarıyla ilgili konuşmuyor. Ama dayı için kime sorsam bir hikaye anlatır. Dayı fakire fukaraya çok yardım edermiş.
Dört kere pusuya düşürmüşler bunu. Vücudundakiler yeter diye tabancaya fazladan mermi bile sürmezmiş.
Eli iyi kağıt tutarmış. Ters Ramiz derlermiş. Hem tersi kötüymüş hem de dayı kağıdı şöyle elinin tersiyle kesermiş.
Böyle mi? Sevdiğiniz herifi ben efsanesini değil, kendini istiyorum lan! Getirin lan onu bana. Ne bu?
Ramiz'in adresi.
Sadakat. Ne menem şeydir bu sadakat. Sadakat sır saklamak mıdır? Sessiz kalmak mıdır? Kıyametin kopacağını bile bile.
Hadi oğlum.